İlk doz koronavirüs aşısını bilim kurulu üyeleriyle birlikte oldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, aslında e, acil kullanım onayı verilmesinin ardından ilk CoronaVac aşısı da Ankara Şehir Hastanesi'nde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya yapıldı. Koca herkesi aşı olmaya davet etti.
Öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Ee, önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Ee, milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor.
Evet, ekranlara getirdik. Ee, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca az önce aşı işte böyle oldu. Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesinde önemli bir gün bugün. E, koronavirüs aşıları peki nasıl uygulanacak? E, merakla beklenen bu konuya ilgili de ayrıntılar ortaya çıktı. Aşı randevularının nasıl alınacağına ilişkin bir mobil uygulama devreye girdi.
Çin'den gelen Sinovac aşıları incelendi. Aşılama için randevu linki ise sisteme entegre edildi. İlk etapta sağlık çalışanlarına uygulanacak olan koronavirüs aşıları sonrasında ise kademe kademe vatandaşlara uygulanacak. Vatandaşların ise aşılama için randevu alması şart olacak. Randevular merkezi hekim randevu sisteminden aile hekimi bölümünden alınacak.
Sisteme girdik, aile hekimi randevumuzu bize sorguluyor. Randevuya girdiğimiz zaman en üst noktaya aile hekimi kovid on dokuz aşısı diye bir sekme, bir link konuldu. İşte vatandaşlar almak istediklerinde, randevu almak istediklerinde hemen bu kovid on dokuz aşısına tıklıyorlar ve tıkladıkları zaman normal şartlarda kendilerine bir aşı takvimi çıkacak.
Sistem şu anda randevu vermiyor. Kimlik bilgisi ve aşılama grubuna göre randevu almak mümkün olacak. Vatandaşlar E-Devlet üzerinden ya da mobil aplikasyon uygulamasıyla M H R S'den uygun tarihlerde aşılama için randevu alabilecek.
Çin'den ithal edilen aşı için randevular başladı diyoruz. Öncelik sırasına göre ilerleyecek aşılama işleminin ne kadar süre alacağı ise merak konusu. İstanbul'un en büyük pandemi merkezlerinden biri olan Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sait Gönen, Türkiye'deki aşılamanın Avrupa'dan önce bitirilebileceğini belirtti.
Aşı ile ilgili ülkemizin altyapısı oldukça iyi.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sait Gönen, alınan koronavirüs tedbirleri sayesinde hastaneye başvuranların azaldığını dile getirdi.
Son on gündür ortalama Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne üç yüz elli dört yüz civarında ilk başvuru polikliniğimize müracaat oluyor ve o yapılan testlerde de pozitiflik oranı yüzde beşin altına düştü.
Gönen, aşılama işleminin beş ayrı poliklinikte yapılacağını söyledi.
Beş ayrı poliklinik oluşturduk. Bu polikliniklerde önce sağlık çalışanlarından aşılamaya başlayacağız. Yüksek riskli dediğimiz COVID servislerinde çalışanlar, yoğun bakım ünitelerinde çalışanlardan başlanarak aşılanma devam edecek. Bu süreçten sonra da halkımıza da aşı gelenlere de aşıyla ilgili hizmet bu polikliniklerde verilmeye devam edecek.
Profesör Gönen'e göre süreç Türkiye'de diğer ülkelere oranla daha hızlı ilerleyebilir.
Avrupa ülkelerinden de çok kısa zamanda bu aşı, yeter ki aşı gelsin, aşılama işini başarabiliriz diye düşünüyorum.
Profesör Doktor Gönen, aşı olunsa da gerekli tedbirlere devam edilmesi gerektiğini yineledi.
Aşılansak bile geçmesi için de yaklaşık sekiz on aya ihtiyacımız var. Halen biz tedbirlerimize devam etmek durumundayız. Aşı sonrasında bile.